Arkadaşlar, bugün sizlerle Arda ile Survival'a devam ediyoruz. Yanımda kimse yok. Yani ben böyle bir şey yaptım. Eğlenmek için kartopu. Ama bu da bitmek üzere. Köpeklerimi besleyeyim ben. Evet. Can almadan çıkma. Evet. Hafta sonları belki Berkay da gelebilir. O yüzden söyleyeyim. Hunger Games çekiyorum artık. Yani artık çok iyi oynuyorum. Yorumlara yazın nasıl oynadığımı. Nasıl bir survival istiyorsanız yazın. Ben ona göre açarım. Yani evet arkadaşlar, bura balkonum. Şuraya lav yaptım. Biliyorsunuz zaten. Biraz evet, inelim aşağı. İnelim. Evet, devam ediyoruz. Akşam yatalım dedim de. Akşam değil. Cızırtılar gelebilir. Onun için özür dilerim. Evet, bakın at çıktı ama atım yok. Bir atım yok kardeş. Ne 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 ne. Burada ne var diye merak ediyorsunuz. Burada ineklerim var. Atakan birisini kaçırmıştı, hatırlıyorsunuz. Bu ekini hiç sevmiyor. Ece'yi de hep saldırıyor.
Çık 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 çık. Bir şey yap. Ne bakılırsa. Evet. Evet. Hangi tür videolar çekeyim sizce Minecraft'la ilgili? Siz bilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burası büyü masası yeri. Biraz dışarı çıkalım. Şöyle. Korumam var yani. Dışarıyı göstereyim. Dışarı, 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 dış dış, dış dış. Gördüğünüz gibi. Bura Berkay'ın evi. Bura Ece'nin. Bura Ekin'in. Yanda da Atakan'ın evi var. Onu da gösterdim. Evet, bu da Atakan'ın evi. Buraya bir giriş yaptık. Kimse giremez diye. Doğrusu en güvenlisi benim galiba. Çünkü zombiler giremez. Benim korumam da var. Hem koruma, sana diamond vereyim mi? Al sana diamond. Ben kartopu atmayı çok seviyorum. Hastası oldum yani. Creeper kafası. Bunlar ne işe yarayacaksa. Boş ver, koy gitsin. Buralarda böyle yaptım. Chest'te var. Ha, biliyordum. Şimdi alalım bakalım ne yapılıyormuş. Hiçbir şey. Bir şeyim yok ya. Ya ya ya.
Şimdi cam oldu. Şuraya şunu aldık mı? Şuradan. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Her hafta sonu çekeceğiz. Tek çekmeyeceğim yani. Allah, düştük. Buradan nasıl çıkacağız? Koyun burada seninle kaldım. Ne yapacağım? Allah, gerçekten diyorum. Burada kaldım. Ne diyorsun lan? Haydi haydi. Hop. Hop, çıkamazsın oğlum. Hop. Gir oraya. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koyunu şuraya sıkıştırdım. Buraya. Ne yapayım ben? Ceza olarak sana bunu veriyorum. Köpekle kal orada. Seni korur. Allah Allah. Yani eğlenmek istiyorsanız nasıl bir tür çekek, kiminle çekeriz diye söyleyin. Yeter ki abone olun. Biz istediğinizi yaparız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Burada ben bitiriyorum. Görüşmek üzere.